Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, 2023-2024 öğretim yılı 1. dönem sınavı, seçmeli tarih 1 ve 2. 23 Aralık 2023 1. oturum 136, seçmeli tarih 2. Soru 1. Üç Tarzı Siyaset adlı makale aşağıdakilerden hangisine aittir? A. Yusuf Akçura, B. İsmail Gaspıralı, C. Ziya Gökalp, D. Ahmet Ağaoğlu. Doğru cevap A. Yusuf Akçura. Soru 2. 1876 yılında yayımlanan Kanuni Esasi'deki Osmanlı Devleti tabiyetindeki herkes hangi din ve mezhepten olursa olsun istisnasız Osmanlı tabir olunur maddesi hangi fikir akımı ile ilgilidir? A. İslamcılık, B. Türkçülük, C. Batıcılık, D. Osmanlıcılık. Doğru cevap D. Osmanlıcılık. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi 1912 yılında Osmanlı Devleti'ne karşı birleşerek savaş ilan eden Balkan ülkelerinden değildir? A. Bulgaristan, B. Sırbistan, C. Romanya, D. Karadağ. Doğru cevap C. Romanya. Soru 4. Şark meselesi terimi ilk defa aşağıdakilerin hangisinde kullanılmıştır? A. Berlin Kongresi, B. Paris Barış Antlaşması, C. Ayastefanos Antlaşması, D. Viyana Kongresi. Doğru cevap D. Viyana Kongresi. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin ikinci meşrutiyeti ilan etmesinde etkili olan dış gelişmelerdendir? A. Kırım Savaşı, B. Mısır Meselesi, C. Tersane Konferansı, D. Reval Görüşmeleri. Doğru cevap D. Reval Görüşmeleri. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi endüstriyel üretiminin özelliklerindendir? A. Küçük el tezgahları ve atölyelerde çalışılması, B. Fabrika ortamında üretim yapılması, C. Usta çırak ilişkisi, işbirliği ve dayanışma ile çalışılması, D. Üretimin daha az ve kaliteli yapılması. Doğru cevap B. Fabrika ortamında üretim yapılması. Soru 7. Osmanlı Devleti'nde Hıfzı Sıhha Komisyonu hangi alanda çalışmalar yürütmek için kurulmuştur? A. Kültürel, B. Ekonomi, C. Sağlık, D. Askeri. Doğru cevap C. Sağlık. Soru 8. Osmanlı Devleti'nde Muharrem Kararnamesi'nin yayımlanması ile aşağıdakilerden hangisi kurulmuştur? A. Mektebi Mülkiye, B. Duyunu Umumiye İdaresi, C. Tersane Hendesehanesi, D. Meclisi Mebusan.
Doğru cevap B. Düyun-ı Umumiye İdaresi. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi 2. Mahmut döneminde imzalanan antlaşmalardandır? A. Kütahya, B. Paris, C. Bahçesaray, D. Berlin. Doğru cevap A. Kütahya. Soru 10. Osmanlı Devleti'nde 1826'da kurulan İhtisap Nezareti günümüzdeki teşkilatlardan hangisinin temelini oluşturmuştur? A. İtfaiye, B. Zabıta, C. Polis, D. Posta. Doğru cevap B. Zabıta. Soru 11. Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında 1838'de imzalanmıştır. Bu antlaşma ile Osmanlı pazarları geniş ölçüde yabancıların denetimine geçmiş ve Avrupa ile girilen rekabet karşısında Osmanlı esnafı faaliyetlerini durdurmak zorunda kalmıştır. Hakkında bilgi verilen bu antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? A. Balta Limanı, B. Edirne, C. Hünkar İskelesi, D. Yaş. Doğru cevap A. Balta Limanı. 23 Aralık 2023 2. Oturum 135 Seçmeli Tarih 1. Soru 1. Küçük Kaynarca Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi Rusya'nın Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale etmesine zemin hazırlamıştır? A. Kırım müstakil bir hanlık haline gelecektir. B. Rusya İstanbul'da bir Ortodoks kilisesi inşa edebilecektir. C. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecektir. D. Rusya Eflak ve Boğdan'ı Osmanlı Devleti'ne geri verecektir. Doğru cevap B. Rusya İstanbul'da bir Ortodoks kilisesi inşa edebilecektir. Soru 2. Osmanlı Devleti 24 senelik bir kuşatma sonucunda nokta nokta hakim olmuştur. Bu uzun kuşatma sırasında Venedik karşı hamle yaparak Boğazlar ve çevresini abluka altına almış ve bunun sonucunda İstanbul'da büyük bir kıtlık yaşanmıştır. Bu bilgide boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Kıbrıs'a, B. Mora'ya, C. Rodos'a, D. Girit'e. Doğru cevap D. Girit'e. Soru 3. Osmanlı Devleti Temeşvar hariç Macaristan ve Erdel'i hangi antlaşma ile Avusturya'ya bırakmıştır? A. Ziştovi, B. Bucaş, C. Karlofça, D. Vasvar. Doğru cevap C. Karlofça. Soru 4. Evliya Çelebi'ye ait olan eser aşağıdakilerden hangisidir? A. Keşf-ü Zünun, B. Seyahatname, C. Cihan Nüma, D. Kitab-ı Bahriye.
Doğru cevap B. Seyahatname. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'ndeki örfi vergilerdendir? A. Öşür, B. Cizye, C. Haraç, D. Avarız. Doğru cevap D. Avarız. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi Mehmet Said Efendi ve İbrahim Müteferrika'nın gayretleriyle 1727'de İstanbul'da kurulmuştur? A. Matbaa, B. Rasathane, C. Tulumbacı Ocağı, D. Dokuma Fabrikası. Doğru cevap A. Matbaa. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi 30 yıl savaşlarının sonuçlarındandır? A. Uluslararası alanda modern devletler hukukunun temelleri atılmıştır. B. Osmanlı Devleti'ne karşı kutsal ittifak kurulmuştur. C. Milliyetçilik akımının etkisiyle imparatorluklar parçalanmıştır. D. İspanya ve Portekiz sömürgecilik faaliyetlerine başlamıştır. Doğru cevap A. Uluslararası alanda modern devletler hukukunun temelleri atılmıştır. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisinin sonucunda Avrupa'da endüstriyel üretime geçilmiş ve işçi sınıfı ortaya çıkmıştır? A. Fransız İhtilali, B. Reform Hareketleri, C. Sanayi İnkılabı, D. Haçlı Seferleri. Doğru cevap C. Sanayi İnkılabı. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde sosyal devlet olma yolunda gerçekleştirilen yeniliklerdendir? A. Emeklilik sisteminin oluşturulması, B. Yerel meclislerin kurulması, C. Zorunlu askerlik sistemine geçilmesi, D. Tercüme odalarının açılması. Doğru cevap A. Emeklilik sisteminin oluşturulması. Soru 10. 4. Mustafa'yı tahttan indirerek 2. Mahmut'u tahta geçirmiş ve kendisi de sadrazam olmuştur. Sadrazamlığı sırasında Nizam-ı Cedid ordusu örnek alınarak Sekban-ı Cedid isimli bir birlik oluşturulmuştur. Hakkında bilgi verilen devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Tepedelenli Ali Paşa, B. Köprülü Mehmet Paşa, C. Cezzar Ahmet Paşa, D. Alemdar Mustafa Paşa. Doğru cevap D. Alemdar Mustafa Paşa. Soru 11. Fransa'da ihtilal döneminin sona ermesiyle imparator olan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? A. 14. Louis, B. Robespierre, C. Napolyon, D. 4. William. Doğru cevap C. Napolyon.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.